Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda çekiliş ayrıntılarını anlatmıştım. Çekiliş videosu yapmıştık. Bayağı bir katılım oldu. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. İstediğiniz kadar hesapla katılabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, ne kadar fazla hesapla katılırsanız o kadar şansınız artıyor. Yani işte kardeşlerime söylüyorum, annenizin babanızın YouTube kanalı hesabıyla katılabilirsiniz. Şansınız daha da çok artar yaklaşık bir hafta dolsun. Ondan sonra çekiliş e, muhabbetini yapacağız. E, çünkü görmeyenler oluyor. Ondan sonra bir çekilişi bitiriyoruz. Hediye evci yapıyoruz. E ben katılmadım. Ben videoyu görmedim. Hala katılanlar var çünkü. Bir bir hafta dolsun videonun üstünden. Ondan sonra e, onu halledeceğiz. Buradan söyleyeyim. Çok mesaj geldi bana. Çünkü ne zaman ne zaman ne zaman diye. E, i̇şte kaç civciv vereceğim muhabbeti var. Ona bakacağız duruma göre. O çekilişte anlayacaksınız ne ne vereceğim ne yapacağımı. Daha çok böyle yüksek adetli değil de az adetli verip daha çok işe dağıtmak istiyorum. Herkes yararlı, fazla kişi yararlansın diye. Hemen videoya başlamadan önce kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün pazar bahçeye geldim. Bu arada arabamı da sattım arkadaşlar. Model yükselteceğim. Biraz borca gireceğiz. Biraz değil, bayağı bir borca gireceğim. Öderiz ya. Borçsuz bir şey alınmıyor zaten. İşte bir emanet araba bulup geliyorum. Şu an benim için bayağı bir zor yani buraya gelip gitmem. hep emanet arabayla durmadan gel git her gün geliyorum bir de. Sağolsun bir tane abim var. Bu konuda bana yardımcı oluyor. İstediğin zaman al dedi arabayı. Gibi abiye buradan selamlar. Onun arabayla gelip gidiyorum. Şimdi bugün pazar bahçeye geldim. Ee, çok işimiz var. ilgilenemedim bu hafta. Arkadakilerin sularına sularına bakacağız. Bunların yemlerini vereceğiz. Bunlara artık buğday vereceğim. Ee, yumurta üretimini şey üretimini bitiriyoruz çünkü buğdaya döneceğim. Buğday vereceğim sadece. Bu şekilde ürünlerimiz büyüyor. Biraz hızlı giriş yaptım. Hemen videoya başlayalım. Çünkü çok işimiz var dostlar. Hemen başlamamız lazım. Telefonun şarjı bittik. Şu an görüntü açısına bakamıyorum. Birazdan halledeceğiz. Şimdi bir gidelim. Suları bitmiştir büyük ihtimalle. Çünkü dün gelemedim. Suyu hortumu bağladım. Hemen oradan suyu açıp bakacağız. Hava çok sıcak. Aşırı sıcak arkadaşlar. Yanıyor. Şu an yanıyor. Hindiler kapalı mı? Size bir göstereyim. Aa açıkmış. Hindileri geçen gösterdim mi size bilmiyorum. Bayağı büyüdüler bakın. Maşallah. Hindiler büyümeye devam ediyor. Ağızları açık tabi sıcaktan dolayı. Güzel sıkıntı yok. Burada da ne vermişler? Ekmek vermişler. Bir şeyler vermişler. Hindilerimiz e, 13 taneydi. E, pardon 12 miydi? 2, 4, 6, 8, 10. 13 taneydi. 13 tanesi de büyüdü. Sadece bir tanesi ufak kaldı bakın şöyle yakın çekim yapayım ben size hindileri. Maşallah hindiler güzel büyüdü arkadaşlar. Bir tane sufak kaldı sadece o da ama sıkıntısı yok yani. Kanatlar düşük. Neden? Sıcaklardan dolayı biliyorsunuz. Havalar aşırı sıcak kanatları düşürüyor hayvanlar. Güzel oldular ya. Astrolotlardan vermiştim ben abi. Onlar da büyüyor. Sanırsam ee, ne gibi gözüküyor onlar? Bir tanesi kesin tavuk da. Şu ikisi horoz gibi duruyor. Bakalım biraz daha büyüsün belli olur. Bu Hindilerden kendimize de alacağız arkadaşlar. Maşallah Hindiler kocaman oldular. Güzel besledik. Yani genelde bana bir şey dediler. Hindiler e, hassastır, dikkat et. E, hemen ölürler dediler ama şükür kayıpsız büyüttük artık. Bu saatten sonra çok sıkıntı olacağını sanma. Bunlar da burada devam ediyor. Şöyle kafa bandını takalım iyi e burayı kitlememişler. Burada oldukları için normalde burası kitleniyor. Hemen bir gidelim civrilerimize bakalım. Suları bitmiştir. Şöyle temkinle gidelim de yılan mılan çıkar yine bir yerlerden. Valla altımızda şort var. Ne olacağı belli olmaz. Geçen buradaki taşları topladım biliyorsunuz. Ee, sonra burayı toplayacağım. Emin olun zamanım yok. O yüzden burayı toplayamadım. Şurada yemlerin üstüne şu naylonları attım. Ne olur ne olmaz. Hava sıcak yaz ama bir bakmışsın yağmur yağmış bu yemler çöp olur. Ee, buralar toplanacak. Buraya hemen gereceğim böyle bir telle hayvanlarımızı artık dışarı salacağız. Onları halledeceğiz ama önce Şşt. Ha iyi güzel sular bitmemiş ya. Ay burası arkadaşlar çok serin ya. Bir tane kaybımız var. Ama bu kayıp normal. Çünkü bunun öleceğini biliyordum. Ben bu gelişemedi. En başından beri gelişemedi. Bu çok net belliydi. Şöyle dursun şurada. Burası serin arkadaşlar. Bura var ya çok güzel yapmışız. Karşıdan da esiyor. Çok fazla şeydi. Bugün ekstra sıcak. Normalde hayvanların ağzı açık da olmuyor burada. Bugün açık bakın bazıları. Hepsi değil ama. Yine serin. Yani şu an bu civcivleri bizim anaç kümeslerinde büyütüyor olsak. Orada hayvanlar ızdırap çekiyordu şu an bunlar. Orada çok sıcak oluyor. Artık her yıl ne yapacağız? Burada büyüteceğiz. Her yıl burada büyüteceğiz hayvanları. Burada rahat rahat büyüyorlar. Şimdi damacana bitmiş. Her zamanki gibi ilk damacanayı bitiriyorlar. Bunu çok sevdiler bu damacana sulu. Bayıldı hayvanlar ya. Damacana suluğa bayıldılar. Her zaman damacanayı ilk bitire. Tabi hepsini tazeleyeceğiz biz hemen soğuk su vereceğiz. Allah işte yetişmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani videolar biraz aksadı kusura bakmayın. Olduğunca ha yemler biraz azalmış. Yem bitmiş. Yem vereceğiz evet. Yemler bitmiş vallahi. Hiçbirinde yem kalmamış bakın. Abi çok yiyorlar ya. Vallahi çok yiyorlar. Baksana şunlara. Kocaman oldular. Bunlar nasıl yemesinler? Deli gibi yemiyorlar. Yapacak bir şey yok. Biz koyacağız alacağız onlar yiyecek. Biz koyacağız onlar yiyecek. Sonra sezonda onlar artık yediklerin şeyini çıkartacaklar. Allah yem dayanmıyor. Şimdi bir buçuk, bir buçuk çuval yem var. Buradaki bütün yemlikleri dolduracağım. Bir de oradaki civcivlere vereceğim. Bu bir buçuk çuval bitecek. Eser kalmayacak bir buçuk çuvalda. Şimdi Uf, yanmış yanmış. Vallahi içindeki su bile kaynamış. Şurada. Ayaklarımız ıslanacak yine ama yapacak bir şey yok. Neyse suyu bağladık hemen. suyumuzu açıyoruz. Ondan sonra hemen koşuyoruz oraya. Yani bir kişi daha olunca rahat oluyor. Buradan aç kapı yaptırıyorum mu? Su değerli biliyorsunuz. Fazla boşu akıtmamak lazım. Sular azalıyor. Ya yani bu bizim su bile 45 dakika sonra bitiyor öyle söyleyeyim. Bir süre sonra bitiyor su. Şu an böyle şarı şarı lakıyor ama dediğim gibi yarım saat 45 dakika sonra kesiliyor arkadaşlar. Bu kadar su var. O da bizim işimizi görüyor şükür. Yani buz gibi su sonuçta geldiğimizde geldiğimizde hayvanlara soğuk su verebiliyoruz. Şu su buz gibi akıyor yer altından geldiği için. O yüzden şanslıyız. Tabi şanslıyız derken bu suda da bedavaya olmadı. Bir ton paraya yapılıyor bu su. Bilenler bilir. Bu suyu vurdurması çok para. Hemen bir kapağı sulayalım. Kamacanıyı bir çalkalayalım. Şimdi bak bu suyu koyacağız ya nasıl koşacaklar içmeye. Soğuk su geldiğini biliyorlar. Şimdi bu buraya aksın bu su su buraya aksın. Ah, Allah Allah. Hemen gidelim. Suyu kapatalım. Boşa akmasın. Ya bugün bu serçe parmağımdan çok çekti benden bu serçe parmağım ya. Sabah evde bakın şurayı kestim. Bıçakla. Şimdi de sandviç panelinin köşesine çizdirdim bakın. Şurası kesik. Yan tarafı da şimdi kanattım hemen. Serçe parmak çok çekti bizden bugün. Şu an Vallahi yine yangın var arkadaşlar bir yerde. Bakın. Helikopter su alıyor. Karşı helikopter karşıdan su alıyor. Bir yerlerde yangın var yine. Uf, ya var ya. Bak şurası kesilmemiş gibi sanki bir de burayı kestik. Cık cık cık. Helikopter su alıyor neyse. Yangın bitmiyor. Özellikle İzmir ne hala nedense yani. Özellikle İzmir'de Maşallah her yer yanıyor. Ben bunun normal bir şey olduğunu sanmıyorum hiç. Bu kadar yanmaz yani. Bu kadar yanmaması lazım. O ağaçlar kaç yılda büyüyor ya? Yazık günah ya. Vallahi içim acıyor. O ağaçların büyüme yani şu an dikseniz kaç yıl sürüyor büyümesi? Ne yapıyorsun oğlum? Tamam. Kapı açılmış. Hayır dışarı yok. Dışarı çıkmak yok. Arkadaşlar dışarıya alışık olmadıkları için hiç çıkarmadım ya. Kapı açılsa dahi çıkmıyorlar. Bunu çevirmesi zor oluyor. Şey. amacana bakın. Taktiği bu. Bunu böyle bunu böyle takıyorsunuz. Tamam mı? 20 litre biraz çok. Çevirirken dikkatli olmanız lazım. Sıkıntı çıkabiliyor bu biraz zor oluyor. Şöyle. Aynen. Olay bu. Cş, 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 cş. Cş, cş. Ah. Anam yoruldum la. Vallahi sıcak. Sıcak görüyor arkadaşlar. Çok iş yaptığımdan değil yani. Çok iş yaptığımdan değil ama sıcak görüyor. Oo kapıyı açınca bak daha bir esmeye başladı burası. Kapıyı açınca daha bir esmeye başladı. Sıcak görüyor. Vallahi daha bilezik takılmayanlar da var bunlarda. Geçen var ya bir uğraştım bir uğraştım yakalayamadım ya. Mahvettiler beni. Bak gördünüz mü dostlar su normalde vardı içeride ama soğuk suyu koyunca bir de hayvanlar alıştı. Öğrendiler. Ben her geldiğimde soğuk su veriyorum. Hemen suya yanaşıyorlar. Korktum yemin ederim korktum. Kapı kapanmış. Cık. Arkamdan kap bir şey değdi. Anam kapıymış ya. Şurada yılan gördün mü geçen. O beni biraz ürpertti. <laughs> Bak onları ayıracağız. Oğlum, çok büyümüşler ya. Maşallah dana gibi yiyorsunuz ama büyüyorsunuz da. Allah bunlara CP civciv yem veriyoruz hala. 3 aylık oldular. Hala veriyoruz, kısmıyoruz. Şimdi yemlikleri toplayacağız. Yemlerin hepsi boşalmış. Burayı kapatalım da. Yemlerin hepsi boşalmış. Bir, bir buçuk çuval yemimiz var. Sanırım o çuval yem bitecek. Dostlar ben bu yemlikleri bir doldurayım. Biraz uzun sürecek. Ondan sonra devam edelim. Evet dostlar. Terledim. Bizim ufak e, yarkaların yemlerini verdim. Ondan sonra burada ufak civcivlerin yemlerini verdim. Sularını verdim. Tazeledim yani. Burayı bir ıslattım güzelce gördüğünüz gibi. Şimdi Allah vallahi kayıyordum ha. Çok pis kayıyor burası. Burayı bir ıslattım. Hayvanlar alacağım şimdi burada bir serinlesinler. Toprak nemlendi biraz soğuk suyla ıslattık. Bir de evde karpuz vardı böyle. Ee, geçen ablamlar gelince almışlar kaldı. E ben de tek başıma olduğum için yiyemedim. Ne kadar yiyebilirsiniz ki yani. Biraz yedim. Şimdi bunları da hayvanlara vereceğiz. Güzelce yiyecekler. Soğuk soğuk götürsünler. Şöyle buradan başlayalım. Hadi gel. Ne oldu lan? Gel. Hadi bakalım yiyin. Aferin size. Şimdi var ya karpuzun canını okuyacaklar. Sen neden çıkmıyor? Sıcaktan mayıştım mı? Çık bakayım. İyi, sıkıntı yok. Oo. Hayırdır lan? Dört tane, bayadır dört tane yumurta almıyorduk bunlardan hiç. Yumurtalar yanıyor sıcaktan. Yani şu yumurtalar zaten şu an oluşuma başlamıştır. Hava 40 derece. cici oluşumuna başlamıştır. Şimdi arkadaşlar, ne yapacağız? Ne yapacağız? ne yapacağımızı söyleyeceğim. Şimdi bunlar artık buğday vereceğiz. Yumurta yeme bitti zaten. Şurada buğdayımız var. Geçen ben buğdayı bunu kaldırdığımda büyük fare gördüm demiştim ya. Büyük fare full bunun içinde gezinmiş dostlar. Her yeri fare pisliği birazdan göstereceğim size. Size onu birazdan göstereceğim. Hayvanlar karpuzu şu an avuçlaya avuçlaya götürüyor. Sana ne oldu ya sen bir saklandın oraya gel bakayım ben. Sıcak Is mı bastı seni? Hasta mı oldun? Aşırı sıcaktan. Hayvan, hayvanı sıcak basmış, sıcak. Ya bakayım bir. Ye. Ye. Yok, o hayvan sıcaktan bunu almış. Onu bir ıslat, birazdan ıslatalım. Şimdi burayı kaldıracağım. Üstteki fare üstteki fare pisliklerini temizleyeceğiz. Çok fena fare pisliği var. Bizim eldivenimiz vardı burada bir yerde. Acaba nerede? Borbekleri salmıştım. Karpuzdan bayağı yediler. Sonra bramaları saldım. İki tane de yumurta varmış bramalarda. Onları da alalım. Şöyle. Şuraya bir koyalım. Şimdi bramaları içeri alalım artık. Onlar bayağıdır dışarıda. Yarım saat 45 dakika oldu neredeyse. Şşt. Ramaları da güzel yumurtlamaya başladı. Sezonu kapattık. Günde iki tane, üç tane yumurta çıkıyor. Şimdi ne yapalım? Bir su eksere salalım. Hadi bakalım. Su eksere suyu akmamış. Enteresan yani. Depo dolu. Tıkanıyor mu? Ne yapıyor susu? burada bir tane yumurta var zaten alt üstü. Bakın hemen suya gömüldüler zaten. Şimdi normalde karşıda su var. Bu tarafta su yok. O da neden kaynaklı? Şöyle söyleyeyim. Bakın hortumların içi yosun oluyor arkadaşlar. Bu hortumlar yosun yapıyor. Tamam mı? Güneşten dolayı hep yosun oluyor bu ortamlar Buraya, buraya e, yosun yapmayan siyah ortamlardan yapacağız. Büyük ihtimalle bunların içi yosun doldu. Su akmıyor oraya. Başka bir açıklaması yok. Dur bakayım. Dur dur. Bunlar da bir geçsin arkadaşlar. Oh karpuza gömülmüşler zaten bak. Güzelce gömülmüşler karpuzun. Karpuzun suyu çıkmış. Bunlar da gezinsin sırayla hepsini salacağız. Evet arkadaşlar bahçenin sulamasını da açtım. Ee, i̇ki gündür sulamıyordum. Güzelce bir sulansınlar. Havalar çok sıcak zaten suyu seviyorlar. İki tane salatalık kopardım bugün. Bakın salatalıklar bayağı bir büyümeye başladı. Bu salatalığın kökü çok iyiymiş. Enteresan bir şekilde bakın bir tane kök. Bir, iki, üç, dört, beş dal attı. Bu beş dalın hepsinde de salatalık var. Vallahi çok güzelmiş bu ya. Şu bir dal bana yeter de fazla artar bile. Biraz sonra salatalı da göstereyim. Bayağı büyümüş. Bakın daha üstünde her yerde salatalık var. Bak, Burada var. Burada var. Burada var. Buralarda var. Her yer salatalık var maşallah. Çok güzel. Şuranın içine fare hep girmiş. Büyük fare. Pis demiş. Şöyle bir göstereyim. İçeriye ilaç koydum. Bakın. Pasta koydum. Buğdaya gelen büyük laun faresi. Pasta yiyip inşallah orada geberir. Yapacak bir şey yok. Yemlerini hallettim. Buğday verdim. Ee, fare pisliklerini ayıkladım bu arada. Öyle verdim. Ne olur ne olmaz hasta olmasın hayvanlar. Hepsini buğday doldurdum artık biliyorsunuz. Artık buğday vereceğiz. Yumurta yemine gerek yok. Organik beslesinler. Mavicilerde iki yumurta varmış. Onları da alalım birazdan. Hepsini saldım. Hepsi karpuzdan yedi. Yumurtalarını topladım. Yeri ıslatmıştım zaten biliyorsunuz. Güzelce serinlikle gezdiler. Şu an rahatlar, keyifleri yerinde. Bakın buğdayı şu an canlı okuyorlar. Biraz fare pislikleri de kaçmış arada yapacak bir şey yok o kadar. Sıkıntı yok. Bu hayvanlar farenin kendisini yiyor zaten. Bırakın pisliğini. Yakaladı mı canlı okuyorlar. Şu an güzel durum. Şuradan bir tane Hollanda tepelisini kaybettik bugün. Dünyanın ufaklardan biri ölmüş. Bilmiyorum artık neden o da sıcaklardan mı neden. Bu şekilde devam ediyoruz dostlar. Neredeyse her gün geliyorum. Her gün bunların bakımını, suyunu. Çünkü havalar çok sıcak. Su çok önemli. Ee, su olmazsa olmaz. Bir durumda şu an bunların bakımını yapmak lazım. Aksatmadan. Bu arada dediğim gibi çekilişte şöyle bir hafta geçsin videonun üstünden. O zaman yapılacak. Hediye cücülerimiz dağıtılacak. Beklemede kalın. Merak etmeyin. Güzel bir şey yapacağız. Güzel bir çeşit çeşit civcilerden dağıtacağız. Dediğim gibi ne kadar fazla hesaptan katılırsanız o kadar sizin için faydası olur. Ne kadar fazla hesaptan abone olursanız o kadar sizin için faydası olur. Onu söyleyeyim yani. Ailenizdeki mesela herkesin e, hesabından katılıp abone olup katılabilirsiniz. Bu şekilde daha da fazla şansınız artar. Güzel bir sezon kapanmadan güzel bir hediye civciv dağıtacağız. E, videonun da sonuna gelelim artık yavaştan akşam oluyor. Hava kararmaya başladı. Ben de yavaştan toplanacağım. Son işleri halledeceğim. Kaçacağım. Ah, oh, mis gibi karpuzu gömüyor. Güzel mi? Tadı iyi mi? Güzel olmasa yemezsin zaten. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.